Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne ait olan gençlik merkezlerinde biz pandemi sürecinde maskeler ürettik. Bu siper maskeler, bez maskeler. Buna mukabil burada kendi alanlarımızda yeterli imkanlarımız vardı. Bizim malum gençlik liderlerimiz, genç gönüllülerimizle kurduğumuz bağlarımız var. Ve bu bağların arasında işitme engelli ve engelli olan bireyler de var. Bir gençlik liderimize işitme engelli bir hanımefendinin böyle bir talebi oldu, böyle bir düşüncesi olduğunda biz de bunu kendi içimizde arkadaşlarla istişare ettik ve ağız bölgesi görünen ve aynı zamanda karşılığında da irtibata geçecek olan kişiye de verebileceğimiz ve karşılıklı işaret diliyle, ağız okuma yöntemiyle iletişimlerini rahat kurabileceğini düşündük. Ve bu üretimi kendi merkezimizde, kendi makinalarımızda ve kendi arkadaşlarımızla hiçbir dışarıdan destek almaksızın sadece kullandığımız bezlerin Sağlık Bakanlığı onaylı ve tavsiyeleri niteliğinde yaptık. Ve şu anda üretime de devam ediyoruz. Açıkçası burada Engelli İşitme Engelliler Derneği ile de bir görüşmemiz oldu. Onların bizden sayıca bir talepleri oldu. İnşallah o talepleri de yerine getireceğiz. Güzel bir uygulama oldu. Faydalı bir uygulama oldu. İnşallah diğer illere de örnek olmaya gayret ediyoruz. İnşallah da olmuşuzdur. Faydalı işler yaparak insanlara değer katmaya, fayda üretmeye devam edeceğiz inşallah.